Arkadaşlar bugün de bir on dokuz evi inşa edeceğim. İsterseniz ben bir on dokuz evinin dışını hazırlayıp geliyorum. Tamamdır arkadaşlar, bir on dokuz evimizin dışı hazırdır. Şimdi için tavada ve zemin de yapacağım. İsterseniz ben tavada ve zemini hızlıca yapayım. Tamamdır arkadaşlar, evimizin tavada ve zemini de hazırdır. Gördüğünüz gibi tavada mantar ışıkları da yaptım aydınlık olsun diye. Şimdi buraya yakışır bir kapı ekleyeceğiz arkadaşlar. Tabii ki de mangrove kapısı ekleyeceğiz. Şöyle ekleyelim arkadaşlar. Şöyle buranı yap böyle. Şu anda şu şekilde yap. Tam eşit mi arkadaşlar? Sanırım tam eşit değil. Şöyle eşit oldu mu arkadaşlar? Aynen eşit olmuş. Şimdi evimizin içine girelim. Arkadaşlar ev baya karanlık oldu. O yüzden ben köşelere de mantar ışıkları yerleştireceğim. Şöyle koyalım arkadaşlar mantar ışıklarımızı da. Şöyle şu şekilde yerleştirdik. Tamam, burada yerleştirsek tamam. Şimdi arkadaşlar içine olmazsa da olmazsa yeşil yataklarımızı yerleştireceğim. Buralarda arkadaşlar crafting table, haritacık masası, okçuluk masası ve nablat masası koyacağım. Şöyle koyalım. Bir de arkadaşlar ben üretici koymayacağım. Hatta koyayım. Şuraya da bir tane süslemeli çömlek ekleyeceğim. Şimdi bu aksesuarların üzerinde dekorasyonlar ekleyeceğim. Arkadaşlar ben kitap okumayı seven bir adamım. O yüzden buralara kitaplıklar koyacağım. Şimdi buralara sarı halılar da sereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere bir on dokuz sürümüyle birlikte oyuna Varta geldi ve Varta'nın da yapısı olan antik şehir geldi. O yüzden bu evde de antik şehir dekorasyonları da kullanmak istiyorum. Şimdi bu nasıl olacak arkadaşlar? Tabii ki de parlayan eşya çerçeveleriyle gerçekleşecek olaylar arkadaşlar. Şuralara parlayan eşya çerçeveleri yerleştireceğim. Bunların içine yankı parçaları yerleştireceğim. Şöyle yerleştirelim hızlı hızlı.
Tamam. Yakı parçaları da eşya çerçevelerinin içine yerleştirdik. Arkadaşlar artık şehirde ruh feneri ve ruh meşalesi de bulunuyor. O yüzden bazı noktalar ruh meşaleleri de yerleştireceğim. Şöyle yerleştirelim hızlı hızlı artık görün. Şurada yerleştirelim. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi tavana da birazcık ruh fenerleri yerleştirdim. Doğal gözükmesi için evimizin tavana spor çiçeği ve e, sarkan kökler de ekleyeceğim arkadaşlar. Çok güzel durdu, harika oldu. Şimdi arkadaşlar bazı noktalarda skalk damarları yerleştireceğim. Şöyle yerleştirelim arkadaşlar. Hızlı hızlı yerleştiriyorum şu anda gördüğünüz gibi. Bu şekilde oluyor. Harika oluyor. Evin dışına da skalk e, damarları yerleştirmek istiyorum. Şöyle yerleştirelim hızlı hızlı arkadaşlar. Şöyle bir dakika buralarda yerleştirelim hızlı hızlı. Çok güzel duruyor. Harika duruyor. Çünkü bu arkadaşlar e, ne diyorlar? Skalk damarları arkadaşlar tam bir sarmaşık görünümü veriyor. O yüzden baya güzel durduğu için ben de bunları kullanmak istiyorum arkadaşlar. Şöyle koy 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 yerlere değil, yerlere değil, yerlere değil. Şöyle şuralara yerleştirdik arkadaşlar. Ne yapıyorlar Creeper? Allah belası ya, tamam. Yerleştirdik arkadaşlar her yere, tamam. Şimdi başka dekorasyonlar ekleyelim evimize. Şöyle hadi bakalım, kapatıp kapatalım. Şimdi arkadaşlar bazı noktalara Allah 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 Allah. Halılarımız geri geldi arkadaşlar. Şimdi bazı noktalara sular yerleştireceğim. Buraya su. Allah, halı kalmış burada. Şuraya da su ekleyeceğim ve buraya da ekleyeceğim su. Şimdi lapis lazuli bloğu da alacağım. Şimdi bazı noktalara lapis lazuli blokları da yerleştireceğim. Şu halını bir kır abi. Buraya bunu yerleştireceğim. Buraya da şöyle tekrardan lapis lazuli bloğumuzu yerleştirdik. Bazı noktalarda arkadaşlar e, mavi buz ekleyeceğim. Şöyle şuraya ekleyebilirim arkadaşlar. Buraya ekleyip Allah belanı. Şuraya ekleyebilirim. Şuraya da ekleyebilirim arkadaşlar. Harika duruyor. Sonra buraya da ekleyebilirim. Tamam. E, mavi buzlarımız da hazır. Bazı noktalarda arkadaşlar büyük amaca fizili yerleştireceğim. Şöyle ekleyelim arkadaşlar hızlı amaca fizillerimizi de. Şöyle koy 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 koy. Şöyle koyalım hızlı hızlı, tamamdır. Koyduk amaca fizillerimizi. Kapımızın önüne arkadaşlar güzel bir patika yol da çekmek istiyorum. Şöyle çekelim hızlı hızlı, tamam. Çok iyi oldu. Şimdi buralarda arkadaşlar bu çamurlardan yerleştireceğim. Bir dakika. Bildiğiniz üzere çamurlarda oyuna bir on dokuz sürümüyle birlikte eklendi arkadaşlar. Şimdi bazı noktalara da kırık taşlar yerleştireceğim. Şöyle kırık taşlarımızı da yerleştirelim hızlı hızlı. Tamam, kırık taşlarımız da hazır arkadaşlar. Şimdi bazı noktalara parlayan liken de ekleyeceğim. Tamamdır arkadaşlar, parlayan likenlerimiz de hazır. Evin içine yerleştirmedim. Bu da bardağı. Şimdi evimize güzel bir çatı gelsin.
Evimize güzel bir çatı ekledim arkadaşlar. Yani arkadaşlar her şeyi bir on dokuz sürümüyle birlikte yapacağız. Ya bir yirmi bir sürümü de yeni geldi arkadaşlar ve yeni gelen bloklardan bir tanesi de tüf e, tuğlalar oldu ve ben de evin çatısını bu şekilde yaptım ve tüf tuğlalar kullandım arkadaşlar. Bence harika oldu, çok güzel oldu. Tamamdır arkadaşlar, evimizde kurduğumuza göre videomuzun sonuna kadar. Videomuz nasıldı yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Bence evimiz de harikaydı arkadaşlar. Video da harikaydı, çok güzel oldu. Oldukça kaliteli bir videoda yapmaya çalıştım arkadaşlar. O zaman videoya elli tane like atın, kanala abone olun ve zil butonunu aktif hale getirin. O zaman seviliyorsunuz. Bay bay.